Aşktan düştüm ben yine ayrılığa. Düşerken tutundum delice yalnızlığa. Aşktan düştüm ben yine ayrılığa. Düşerken tutundum delice yalnızlığa. Geri dönme yarın, elveda. Beni öpme sakın bir daha. Geri dönme yarın, elveda. Beni öpme sakın bir daha. La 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 la. Sonunda dayanamadım ben mutsuzluğa. Giderken ağladım seninle mutluluğa. Sonunda dayanamadım ben mutsuzluğa. Giderken ağladım seninle mutluluğa. Geri dönme yarın, elveda. Beni öpme sakın bir daha. Geri dönme yarın, elveda. Beni öpme sakın bir daha. La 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 la.